Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Videolara başlayacağız demiştim geçen videomda. Bugün de başlıyoruz ama gene e, her zamankinden en farklısı bu olacak galiba yapacağım videolardan. Ben yarın din kültürü ve İngilizce sınavım var. Din kültürüne de çalışmam gerekiyordu. Yani iki gün zamanım vardı dün. Ondan önce de öbür sınavlarım vardı. Okula gidiyoruz tabii sınav için. Ben din kültürüne çalışmak için notlar almıştım. Çünkü din kültüründe sorun yaşıyordum. Ve bu notları da düşündüm ki acaba benimle bu durumu paylaşan birileri varsa onların da yararına olabileceğini düşündüm ve bu notları sizinle paylaşmak istedim. Notların anlatımını size de yapacağım. Ee, yani Word dosyasına yazdım. Ee, siz e, videoyu durdurup bunun ekran fotoğrafını kaydedip e, ekran, ek, ekstra çalışabilirsiniz. E, çünkü ben şey Word dosyasını paylaşmayı bilmiyorum. Çünkü çok zor bir şey gerektiriyor. Microsoft hesapları falan değişik böyle denemiştim ama olmamıştı. Neyse şimdiden ben notlarımı göstereyim. Benim sınavım dördüncü üniteden olduğu için Hazreti Muhammed yani Peygamberimiz ünitenin adı. Burada e, önemli olan burada bilmemiz gereken kelimeleri ve e, her ünitede olduğu gibi bir sure oluyor. Bu sure, e, bu ünitede de Kafirun suresini notlarını aldım. Toplam iki sayfa. Şu an sizin için bekliyorum. Ekran fotoğrafı çekin. Tamamdır. Ee, şimdi başlayalım. Risalet peygamberin Allah'ın elçiliği görevine denir. Yani Allah ay Allah peygamberimiz Hazreti Muhammed'i seçmiş. Bunun onun seçtiği ve elçiliği yapmasına görevi budur. Nübüvvet de Allah'tan haber getirme yani vahiy iletme. Ee, Resul kendisine kitap verilen peygamber. Mesela Hazreti Muhammed'e Kur'an verilmiş, İsa'ya İncil verilmiş, Zebur'a Tevrat verilmiş. Nebi ise kitap verilmeyen peygamberler. Yani kendisine kitap verilmeyen peygamberler burada da yazdığı gibi bir önceki kendinden önce gelen en yeni kitabı iletenlerdir. Tebliğ e, peygamberlerin görevlerinden olan Allah'ın verdiği vahiyleri iletmektir. Beyan, e, Kur'an'da anlatılan anlamı anlaşılmayan şeyleri peygamberin ifade edilmesidir. Örnek burada yazmıştım. Orta namazının ifadesini insanların anlamadığı için peygamberimize soruyorlar. Peygamberimiz de orta namaz ifadesinin anlamını ikindi namazı olarak anlatıyor ve ikindi namazının aslında burada öneminden bahsediyor. Hazreti Muhammed hayatı boyunca da insanları kötülükten uzak tutmak ve onların iyiliğini mutlu etmek için gönderilen bir rahmet peygamberidir. Rahmet peygamberi yani onları burada yazdığı gibi uyaran, kötülüklerden uzak tutmak için olan. Nezir de uyarıcı anlamına gelir.
Üsve-i Hasene peygamberimize e, özel bir şeydir. En güzel örnek anlamına gelir. Peygamberimizin özellikleri burada altı taneden oluşmakta olup güvenilir olması, dürüst olması, alçak gönüllü olması, hoşgörülü olması, merhametli olması ve sözünü tutan birisi olması. Ve her ünitede olduğu gibi tekrar bahsediyorum. Bir sure var. Kafirun suresi. Bu Kafirun suresinde açıklama Türkçe karşılığı şu. Ee, biz sizin taptığınız dine tapmayız, siz de bizimkine tapmazsınız. Yani burada e, karşı taraftan Müslümanlığa inanmayan insanlar e, diyor ki peygamberimize, bir yıl sen bizim dinimizi yap, bir yılda e, ben, biz sizin dininizi yapalım. Bu yıl içinde kim hangi dini beğenirse o dinde kalsın. Peygamberimiz buna asla olmaz diyor. Zaten bu sureden sonra da burada yazdığı gibi iman, küfür, hak, batıl arasında sınır çizilmektedir. Bu sınırlardan taviz verilmeyeceği, yani Müslümansan o tavizlerden çıkmayacağını gösteriyor. Sure tevhidin ilk anlamıdır. Yani Allah'ın tek ve bir olduğunu anlatır. Yani değiştirmememiz gerektiğini dini her zaman sabit ve böyle yanlış şeylere yönelmememiz gerektiğini tembihler. Bu ünite kısa bir ünite olduğu için benim anlattık, anlatacaklarım da bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız, yani derslerimde yardımcı ol lütfen diyorsanız eğer, her zaman size yardımcı olabilirim. Bunu unutmayın. Ve bir sonraki videoda ne düşünüyorsunuz? Artık oyun videosuna başlayalım mı? Dersten mi gidelim? Kodlamaya devam edeceğiz bu arada. Onu da tekrardan söyleyeyim. Kodlamayı unutmadım yani. Ee, bir dahakine bir dahakine ne olacağını yazın. Ve eğer anlattıklarımı beğendiyseniz, açıklayıcı olduysa ve notlar sizin için yeterliyse de e, bunu arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Beğenebilirsiniz ve tekrardan söylüyorum, abone olursanız benim için çok önemli. Hepinize tekrardan teşekkür ederim. Sizi çok da tutmak istemiyorum. Bay bay.